Merkez Bankası Başkanı yılın son enflasyon raporunu açıkladı. Raporda revizyona gidildi. Milyonların heyecanla beklediği emekli ve asgari ücret zammı için enflasyon kritik bir öneme sahip. 2023 yıl sonu enflasyon tahmini %65, 2024 yılı tahmini ise %36 olarak güncellendi. Memur ve emeklilerin zam oranı yılın ilk yarısında gerçekleşecek enflasyona göre Ocak ayında belli olacak. Orta vadeli programda enflasyon hedeflemesi, yani 2023 yılı için beklenen enflasyon oranı %65'ti. Şimdi de Merkez Bankası bu enflasyon hedeflemelerinde %65 rakamını açıkladı. Bu enflasyon hedeflemesiyle SSK ve Bağkur emeklilerinin alacağı artış oranı %37,76. Memur ve memur emeklilerinin ise 7. dönem toplu sözleşmesiyle birlikte %49,46'lık bir artış gerçekleşiyor. 2024'te her iki gruba da %45 zam yapılmasıyla maaşlarda ciddi oranda bir yükseliş olacak. Buna göre en düşük SSK ve Bağkur emekli maaşı 7500 liradan 10.875 liraya çıkacak. Asgari ücret ise 11.402 liradan 16.532 liraya yükselecek.